Hayırlı günler, günaydın, selamünaleyküm. Ee, good morning. Ve daha bir e, sürü dilde telaffuz edebileceğimiz güzel kelimeleri birbirimize söylemekten uzun süredir imtina eder olduk. Ee, hepimizde geçmişe yönelik özlemler var. Efendim seksenli yıllarda yaşasaydık, doksanlı yıllarda yaşasaydık. Bugün çekeceğim beş video gerçekten e, çok önemli beş video. Bunu izledikçe anlayacaksınız. Şimdi insanoğlu Hazreti Adem'den bu yana hep bir şeylerin peşinde olmuş. Hep araştırmış. Bazıları iyiliklerin ve insanlara faydanın peşinde olmuş. Bazıları da kötülüklerin ve kendi çıkarlarının esiri olmuş. Ee, insanoğlu sık aralıklarla dengesini kaybettiği için Rabbim e, belli dönemlerde insanoğluna e, şeyler göndermiş, peygamberler göndermiş, nebiler göndermiş, peygamberler efendim e, kitap olan insanlar, e, nebilerde kitabı olmayıp söz, sözlü olarak şeyleri bildiren e, insanlar. Bu ay inşallah bir stüdyo gibi bir ortam kurup canlı yayınları ve sizin merak ettiğiniz konulardaki e, insanları ekrana veya işte o e, ortama çıkartmaya çalışacağım. İnsanoğlu kendine kötü söz söylenilmesini sevmez. Kendisine kötü bir şey söylenilmesini de sevmez. Bir konuyu bilmediği hakkında e, yüzüne karşı bir şey söylersen senden hiç hoşlanmaz ve en yakın zamanda bunun acısını senden almaya çalışır maalesef. E, ama hak odur ki herkesin bildiği, vakıf olduğu bir konu vardır. Bir ustanın yanında e, arabanın şöyle olması gerekir, böyle olması gerekir gibi e, bir takım sözler söyleyemeyeceğimiz gibi sağlık konusunda da benim e, bazı konulara gerçekten vakıf olduğumu düşünüyorum.
E, son milenyumla birlikte e, dünyanın dengesi hızla bozulmaya başlandı. Özellikle iki bin beş yılında efendim Mart ayının beşinde işte kıyamet kopacak dendi. Kıyametin esasında tasvirini e, birçoğumuz da nedir ne değil olduğunu bilmiyoruz. Lakin açık seçik dünyanın geleceğine yönelik planlar kurulmaya başlandı. Maalesef bu Amerika Birleşik Devletleri'nde Obama dönemiyle birlikte e, Obama gerçekten kötü bir insan. Hız kazandı ve e, kapitalist paranın sahipleri dediğimiz insanlar e, dünyadaki ilk kez dünyanın geleceğinden endişe duymaya başladılar. E, özellikle iki bin sekiz krizinden sonra Lehman Brothers işte krizi, efendim mortgage krizi, Amerika'nın büyük bir çıkmaza düşmesi ve Amerika'nın ilk kez e, gerçekten çaresiz duruma düşmesi e, büyük para babalarını korkuttu. Amerika'nın koruyuculuğunu e, üstlenen, Amerika'nın koruyuculuğuna çok ihtiyaç duyan İsrail bu konuda e, ciddi e, adımlar atma gereğine karar verdi ve iki bin e, İhtiyarlar Heyeti toplantısı iki bin dokuz ve iki bin on birde toplandı. iki bin on ikide de e, Seçilmiş İnsanlar Meclisi dediğimiz e, kendilerince seçilmiş insanlar e, bir kırk yıllık, elli yıllık bir planlama yaptılar. Bu planlamada herkesin, bütün toplumların zayıf noktaları tespit edildi. Dünyada kontrol altına alınabilecek veya kullanılabilecek medeniyetlerin dışında asi medeniyetler dediğimiz veya asi uluslar dediğimiz, bunların asi uluslar dedikleri Türk e, kökenli ulusların kendilerine sorun olabileceğini düşündüler. Ve iki bin yüz yılında e, dünyada Türk e, bir Türk süper gücünün olma ihtimalinin çok kuvvetli olduğunu bildikleri için bir takım atraksiyonlara ihtiyaç duydular. Her dönem E, ölümün adı değişir. Bu bundan üç yüz yıl önce vefa, ve, vebaydı, şarbondu. E, yüz yıl önce tüberküloz veremdi. Efendim elli yıl önce çiçekti. otuz yıl önce tifüstü. Efendim veya çocuk felciydi. Günüm yirmi yirmi beş yıl önce AIDS'ti. Efendim sonrasında e, Japon gribi, Çin gribi, tavuk gribi, horoz gribi gibi bir sürü griplerin dünya nüfusunda azaltma amaçlı piyasaya sürüldüklerini gördük. Lakin bu planların hiçbiri başarılı olamadı. Ve e, ilk kez kendi varlıklarından, kendi geleceklerinden emin olamayan e, bazı karteller, bazı lobiler e, dünya nüfusuna gerçekten müdahale etme konusunda adımları attılar. Ve bunun normalde doğada olamayacak virüslerle, çünkü doğadaki virüslerin e, insan florasına çok fazla zarar verebilmesi mümkün değil. Çünkü o florayla yaşamaya alışıyor. Lakin ya, laboratuvarda oluşturulabilecek yapay bir virüsün dünya tarihini, dünya nüfusunu değiştirebileceği, epidemiyolojiyi değiştirebileceği e, kesin kaynaklarla ortaya kondu. Ve bir yol haritası belirlendi. Bu yol haritasında e, yedi tane üç kuvvetli e, bir yöneticinin altındaki üç kuvvetli yönetici, üç kuvvetli yöneticinin altındaki yedi yönetici ve onun altındaki on bir yönetici ve dünyayı yöneten e, yüz on sekiz aile ile seçilmiş insanlar ve e, köleler olarak kast sistemini aradaki tabakaları yok ederek e, basit bir hale indirgemeye e, karar verdiler. Bununla ilgili insanları iki binli yıllarda e, birden fazla, senede birden fazla ürün alabilme e, kandırmacasıyla insanların topraklarını öldürmelerini sağladılar. Gerçekten de, gerçekten de insanların topraklarını öldürürken e, insanların gelecekte ihtiyaç duyabilecekleri en değerli varlıkları, efendim buğdayı, arpayı, çavdarı, e, efendim yulafı, e, şekeri, şeker kamışını dünyada kontrol altına almaya çalıştılar. Dünyada Bir sürü öldürücü hastalığın yanında kanserlerin de radyasyonla tetiklenmesine izin verdiler. Ve şöyle bir e, dünya düzeni oluşturmaya karar verdiler. E, esasında ya serden vazgeçeceklerdi ya kendilerinden vazgeçeceklerdi. Dünya nüfusunun iki bin yirmi beş ile iki bin otuz yıllar arasında beş milyara indirilmesi, iki bin otuz beş yılına kadar üç milyara indirilmesi, iki bin kırk yılında işte peyderpey rakamlar göreceli olabilir. İşte iki milyara indirilmesi ve nihai olarak e, sekiz yüz ila bir milyar civarında seçilmiş kendilerince efendim bütün hastalıkları vücutlarından eradike edilmiş e, ve çocuklarında hastalık olmamasını sağlayacak şekilde genetik yapıların kullanılabildiği, değiştirebildiği e, bir sistemi oluşturma e, hedefine doğru ilerliyorlar. E, çünkü görünen bir gerçek var ki iki bin otuz yılından sonra dünya kaynakları bunların hesaplarına göre e, kimseye yetmeyecek. Ve e, dünyada dengeleri, iklim değişikliklerini ön plana çıkartarak e, tarımsal toprakların kuzeylere, kuzeye kaydırılması e, ve dünyanın en verimli topraklarının Mezopotamya, efendim Fırat, Dicle arası, Anadolu toprakları, e, bu havzadaki en değerli, en verimli dünya topraklarının verimsiz hale getirilerek e, orada yaşayan insanların da e, bu kapitalist sisteme acımasız bağlanmaları sağlanmaya çalışıldı. Bunlar çok önemli. Şimdi ben bunların hepsini bir kitapta anlatmaya çalışacağım. Zaten yaşadığım sıkıntıların birçoğu da bu vakıf olduğum konular yüzündendir. Evet, ikinci kısım daha da çok daha önemli şeyleri konuşmaya devam edeceğiz. Şimdi hemen ikinci kısma geçiyorum.